Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar ikiz dosyaları silme uygulamasına göz atacağız. Uygulamayı geçen sefer göstermiştim ama bazı arkadaşların aklına bazı şeyler takılmış. Onlara da cevap vermek istedim. Hem de %30 indirim kodu tekrar aldım. Onu paylaşacağım sizlerle. Bu uygulamada da geçerli olacak. Bu firmanın sattığı diğer uygulamalarda da geçerli. Orada da kullanabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz uygulamayı indirelim, aktivasyonumuzu yapalım. Sonra da sohbet etmeye devam edelim. Öncelikle ben size linkleri vereceğim zaten. O linklere tıklayıp web sitesine gideceksiniz. Ücretsiz deneme sürümünü indirebilirsiniz. Burada da 15 tane dosyayı ücretsiz silebiliyorsunuz. Belki 15 tane yetmezse sonra satın alma işlemine geçebilirsiniz. Orada da dediğim gibi %30 indirim kodunu kullanırsınız. Uygulamayı çalıştıralım. Şu an Türkçe dil desteği yok. İngilizce diye devam ediyorum. Zaten klasik yükleme işlemimiz. İşlemi tamamladık. Şimdi aktivasyonumuzu yapalım. Buraya mailimizi yazıyoruz. Hangi maille satın aldıysak. Alta kodumuzu yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Kayıt işlemimiz tamamlandı. Şimdi bunu OK deyip kapatalım. Ben bir tane disk takacağım. O diskin üzerinden deneyeceğim. Siz isterseniz bilgisayarın kendi diskinden ya da bilgisayara taktığınız harici bir diskten, USB bellekten, microSD karttan, SD karttan vesaire böyle her türlü cihazdan neredeyse çift dosyaları silebiliyorsunuz. Şimdi buradan klasör ekle diyelim. Eklediğim diski seçeyim. Şu G diskini eklemiştim. Tamam diyorum. Ben zaten yeni bir disk aldım. O diske bunun yedeklemesini yaptım. Burada şimdi çift kaldı. Hatta şurada olabilir. Şurada diski de göstereyim. Bu diskin üstüne aktardım. Bunun içinde de tabii ki çift falan kaldı. Ben böyle birazcık takıntılıyım. Aynı dosyayı iki kere, üç kere falan kaydediyorum. Bu tarz şeyler yaşamamak için tabii ki daha düzenli olmak lazım ama ben bir türlü o disiplini sağlayamadım. Bir de sorulara geçelim isterseniz. Şimdi bu tarasın. Sorularda da şunları sormuşlar. Mesela diyorlar ki Windows'un sistem dosyalarını siler mi? Yok arkadaşlar, bu sistem dosyalarını silmez. Onlara dokunmaz. Şöyle de bir durum var. Bazı arkadaşlar şey zannediyor. Mesela sadece ismini ya da boyutunu kontrol ediyor. Bu tam olarak öyle çalışan bir uygulama değil arkadaşlar. Diğerleri de bu tarz algoritmalar kullanıyor. Burada sizin normalde görmediğiniz bazı veriler var. Onları da check ediyor. Yani siz aynı dosyanın ismini şey yapın mesela Kaan X deyin. İkisine de Kaan X deyin. Boyutları da aynı olsun ama farklı dosyalar olsun. Yine de onları ayırır. Yani o tarz bir şeyle kontrol etmiyor. Şey zannetmeyin. Sadece isim veya boyut ya da tür olarak kontrol edip bırakıyor zannetmeyin. Gördüğünüz gibi buradan çift dosyaları bulmaya başladı. Ben de zaten bulduğu çift dosyalar bu kadar. Ben dediğim gibi diğer dosyaya aktarmıştım bunları. Şimdi isterseniz durduralım. Toplu da silebiliyorsunuz. Tek tek kendiniz seçip de silebiliyorsunuz. Toplu silme işlemi güzel çalıştığı için ben hiç uğraşmadan toplu bir şekilde siliyorum genelde. Ben bunu en çok bilgisayarımın masa üstünde kullanıyorum. Normalde benim masa üstümdeki klasörlerin içi acayip karışık olur. Sürekli de aynı şeyi yedeklerim. Normalde masaüstünün tamamını da yedekliyorum ama yedeklediğim zaman sürekli aynı şeyleri yedeklemiş oluyorum. Diskte çok yer kaplıyor. O yüzden çokça kullanıyorum. Şimdi ben buradan Auto Select diyorum. Bakın burada mesela dosyaların ismi farklı. Aslında aynı dosyalar. Farklı yerlerden indirmişim ama aynı dosyalar gördüğünüz gibi. Bu dosyaları kendisi algılıyor. Bu şekilde silme işlemini yapıyor. Böyle siz kendiniz de manuel kontrol edebilirsiniz.
Bir tane dosyayı bırakır, diğerlerini siler otomatikte. Ben otomatiği başarılı bulduğum için rahatlıkla otomatiği kullanabiliyorum. Dikkat ederseniz öyle Windows dosyası falan filan gibi şeyler aramıyor. Şimdi birazdan Windows'un kendi sistemini de arattırırız. Orada da görürsünüz. Silelim. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Şimdi buradan başka bir şey ekleyelim. C diskini ekleyelim. Bunu kaldıralım. Tara diyelim. Şimdi durduralım taramayı. Burada dil dosyaları var arkadaşlar ama bunlar sistem dosyası değil. Gördüğünüz gibi Burning Tool'un içinde var. Ben bunları zaten normalde komple siliyorum çünkü o dillerle bizim işimiz olmuyor. Ama burada auto select diyelim, birer tanesini silsin. Bunu da şeyden dolayı yapıyor. Ben mesela uygulamanın bir sürümünü indiriyorum, onu yüklüyorum. Sonra 1.1'i indiriyorum, yüklüyorum. 1.2'yi yüklüyorum. Ondan sonra birbirlerinin üstüne binmeye başlıyor bunlar. Bu da o yüzden birikiyor. Gördüğünüz gibi böyle Windows sistem dosyası vesaire öyle şeyleri bulmuyor. Zaten onlara girmiyor. Silelim. Dediğim gibi algoritması biraz daha farklı, öyle isimden, numaradan, işte boyuttan falan filan bulmuyor. O yüzden herhangi bir risk oluşturmaz sizin için. Evet arkadaşlar, uygulamanın çalışması bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok basit. Klasör halinde seçiyorsunuz. Yani klasör dediğim isterseniz diskin kendisini ya da bir klasör de seçebilirsiniz. Çok karışık bir klasördür. Bende bazen bir klasör oluyor 300-400 GB falan. Çünkü atıyorum yurt dışına gitmişim, işte fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum. Hepsini aynı yere atıyorum. Oradan sonra onların ayıklanması falan gerekiyor. Bazen de işte yedek olsun diye mesela birinci günü kaydediyorum. Sonra yedek olsun diye aklıma gelmiyor. Acaba diyorum birinci günü kaydetmiş miydi? Birinci gün yedek diye kaydediyorum vesaire. O şekilde aratıp normalde ikinci bir dosya varsa onları siliyorum. 1 terabayt falan disk taşıyoruz yanımızda. Hemen de doluyorlar. O yüzden böyle bir şey işimizi görüyor. Şimdi de isterseniz fiyatlarına göz atalım. Belki deneme sürümü işinizi görmezse fiyatlarını merak ediyor olabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi Windows sürümü arkadaşlar. Bunun bir normal kullanıcı sürümü var. Bir de business sürümü var. Biz şimdi normal kullanıcıya bakalım. 1 aylık, 1 yıllık ve ömür boyu olarak 1 aylık 29.95, 1 yıllık 35.95, bir de vergiler gelecek tabii üstüne. Hayat boyu lisansta 45.95 artı vergiler. Bu vergiler de ülkeye göre değişiyor. Almanya'dan alırsan, Azerbaycan'dan alırsan, işte Türkiye'den alırsan her ülkeye göre değişiyor. Şurada da soru işareti var. Buradan da iptal işlemi yapmanız gerekiyor sonradan. Mesela bir aylık lisans aldığınız zaman bir kere kullanacaksınız. Sonra kullanmayacaksınız. Genelde bu çok kullanılan bir uygulama ama hadi diyelim ki bir kere kullanıp bırakacaksınız. O zaman buradan iptal işlemini yapmanız lazım ki yenilenmesin. Yoksa yeniden para çeker bir ayın sonunda. Şurada da bir yılın sonunda çeker. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Business'tan da birden çok, yani mesela bir PC için onlar. Bakın şimdi burada bir PC için bunlar. Burada daha çok bilgisayarda ve daha çok cihazda kullanmak için satın alabiliyorsunuz. Ya da şuradan mesela şey oluşturuyorsunuz. Teklif oluşturup teklif alabiliyorsunuz. 5 PC için de gördüğünüz gibi 59.95 bir yıllık plan. Bu şekilde fiyatları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim uygulamayla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınıza takılan başka sorular olursa da yine yazın, onları da cevaplamaya çalışırım. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.